Evet arkadaşlar, baştankara bir kuş türümüz. Yaklaşık iki haftadır ben de artık salacağım çünkü iyileşti. Elime geldiği zaman dedim bunun yaşama ihtimali yok ama <laughs> her şeye rağmen yaşıyor hayatta. Ee, uçamıyordu, sonra yaralıydı, gözü falan şişti, perişan bir haldeydi. Dedim yaşamaz. Onun için ilk yaralı halinde videoya çekmemiştim. Yaşamayacağını tahmin ediyordum. Aldım, sıcak yere koydum, yem verdim, su verdim. İki hafta sonra falan işte iyileşti. Gördüğünüz gibi yerinde kıpır kıpır durmuyor artık. Salacağım. Yem verdim, işte üzüm, ekmek kırıntısı, ceviz, fındık. Şimdi salalım artık. Dur oğlum. Ha bir de şunu söylemek istiyorum. Bunların cinsiyeti, serçenin cinsiyetini ayırt edebiliyorum ama bunların cinsini ayırt edemiyorum. Büyük bir ihtimalle erkek ama baştan karaların cinsiyeti nasıl ayırt ediliyor? Bana yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hadi çık. Gitti. <laughs> Güle güle. Orada duruyordur bakalım kameraya. Gitti.